Ünlü sanatçı Dilber Ay'a olan benzerliğiyle dikkatleri üzerine çeken Sivaslı Dilber olarak bilinen Leyla Barış, vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşıyor.
Buyurun.
Sevmek bana haram oldu, dost bildiğim yalan oldu. Yaktı benim yıllarımı, gitti bana düşman oldu. Yaktı benim yıllarımı, gitti bana düşman oldu. Buna kader mi diyeyim, sensiz ben nasıl güleyim? Buna kader mi diyeyim, sensiz ben nasıl güleyim? Dön Allah'ını seveyim, iste canımı vereyim. Sendin benim tek dileğim.
Evet Dilber ablacığım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Sivaslıyım, altmış üç yaşındayım. Sivas Merkez Çavuşbaşı'nda oturdum. Orada doğdum, orada büyüdüm. Ee, dört tane çocuğum var. Bir oğlum, üç kızım var. on üç yaşında anne oldum. Yalnız benim hiçbir sahne e, hayatım, yani eğitim almadım. Hiçbir yerde eğitim görmedim. Ta çocukluğumdandır benim yani bu hayalim. Evin içinde öyle mırıldanarak işte türküler söylerdim. Babamdan tabii gelen bir şey. Babamın da sesi çok güzeldi. Abimin de sesi öyle keza. Ee, böyle okuyarak okuyarak tabii ki kalede çıktım. Bizim buradaki kalede, değirmende, e, Aksu kafelerde çıktım. Yani öyle keyfine, zevkine daha doğrusu bir on beş yılım oldu. Ama sürekli herhangi bir yerde kalmadım. Üç gün orada, iki gün orada, beş gün burada. Öyle böyle gitti. E, yapımcım var Hamdi Deliktaş beyefendi. E, dedi, ablacığım dedi, sana dedi bir klip yapalım dedi ya, ne dersin, ben senin sesini dinledim kafelerde, sesin çok güzel. Yok abi dedim ya, bu yaştan sonra ben ne yapacağım dedim yani böyle. Hayır dedi, ben istiyorum dedi bunu senden. Peki abi dedim, yeriniz nerede dedim. Sivas merkezdeyim, telefonlaşalım dedi, görüşelim dedi. Gittim oraya, İlk klibim yapıldı, Sevmek Bana Haram oldu. Bu kadarını beklemiyordum. Yalnız gerçekten Sivas halkına değil, dünya halkına çok teşekkür ediyorum. Bu kadar ilerleyeceğim. Yani buralara kadar geleceğim hiç aklımın ucundan bile geçmezdi. Tabii bayağı bir rekor kırıldı. on bin, on milyonların üstünde bir rekor kırıldı. Ee, yapım yönetmenim Hamdi Deliktaş beyefendiye ait zaten e, müziği olsun, eserimiz olsun. O da dedi ki ikinci klibi de yapalım gel sana dedi. Çık kaleye gör Sivas'ı. Hadi abi tamam dedim. Onu da yapalım dedim. Şimdi üçüncü klibimize Ee, inşallah bir hafta sonra da üçüncü klibimiz çıkacak. Şimdi altmış üç yaşındayım. Evet, altmış bir doğumluyum. altmış üçe yeni girdim. Yalnız anne baba abi baskısı vardı tabii ki biraz da. on iki kardeşim, bir kız bacısıyım ben. Onun için biraz kıskançlık, biraz büyüklerimizi dinledik. Yoksa yani çoktandır ben tabii ki bu yerlerdeydim. Ama dedim ki ya bir şansımı deneyeyim. Ben de biraz açıkçası müziğe çok merakım vardı. Yani öyle böyle derken hadi dedim bir iki söyle, bir iki söyle. Gittim kafelere, kafelerde dedi ki bu sesi değerlendir. Senin sesin çok güzel dedi. Yok dedim, o kadar da güzellik yok. Dene dediler. Denedim. Hamdi Deliktaş beyefendi oraya gittim. Orada müziklerimizi yaptık. Sağ olsun o da birkaç kendi TikTok olsun, YouTube'lara olsun kanallarına koydu. Bayağı bir izlenme rekoru kırdı. Herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum herkese.
Neden Sivaslı Dilber diyorlar size?
Sivaslı Dilber şöyle, mekanı cennet olsun. Tabii ki çok değerli bir sanatçımızdı kendisi. Yani kendisi gibi olmak mümkün değil. Onun gölgesinden geçemem. Yani öyle bir çok değerli bir insandı. Rabbim mekanını cennet etsin. Dilber'e çok benzediğim için Dilber hanımefendiye, hani yaşım olsun, karakterim olsun, hani konuşmalarım olsun, ses tonum ona yakın olduğu için adını Sivaslı Dilber koyalım dediler. Ben de eğer ki dedim tabii ki bana bir şey yapıyorsanız seve seve kabul ederim dedim adını. Sivaslı Dilber oldu.
E, mutlu oluyor musunuz size Sivaslı Dilber denmesine?
Çok mutlu oluyorum, şeref duyuyorum ki Dilber hanımefendinin adını bana yakıştırdıkları için çok teşekkür ediyorum herkese. Kesinlikle beklemiyordum. Hatta dedim de ya boşu boşuna dedim yapmayalım. Hani bu klibi çıkarmayalım. Bu yaştan sonra zaten ben istemem dedim. Gidiyorum, oturuyorum. Herhangi bir kafeye bir iki tane söylüyorum. Zaten seviyorum da, müziği seviyorum daha doğrusu. Onun için ama dediler ki hayır, sen bunu değerlendireceksin. Bu yakışıyor sana. Öyle dedikleri için ben de kırmak istemedim halkımı, sağ olsun var olsunlar. Ben de bunu değerlendirdim.